Bu videomuzun konusu Suriye ile ilgili. Öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Suriye'den güzel haberler gelmeye devam ediyor. Ben güzel haberler vermeye devam edeceğim. Faşistlere, tengricilere, kargalara, kara habercilere inat. Suriye'de her gelişen güzel haberi sizlere vereceğim ve tekrar söylüyorum, Suriye'de her gün yeni güzel bir haber, güzel bir olay meydana geliyor ve bu güzel olayların bilgilerini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle çok özetle söyleyeyim. Suriye biliyorsunuz Beşar Esad katil, soykırımcı, namus yoksunu, rezil Beşar Esad rejimi döneminde yaptığı uygulamalardan dolayı, görüntüde öyle, Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Esad'a ambargo uyguladı. Halbuki öyle değildi. Esas sebebi Esad ve teslim olmadıkları için Batı ve Amerika teslim olmadıkları için bu ambargolar uygulandı. İşin doğrusu bak, Esad tiksindiğim bir mahluktur. Şimdi aynı durumda durum Eşara döneminde de devam etti. Suriye halkı devrim yaptı. Katil diktatörlüğü rejimini devirdi. Ülkedeki birlik bütünlüğü sağlamaya çalıştı ve tabii bu konuda Türkiye'nin olağanüstü diplomasideki ve askeri harekattaki olağanüstü yardımları sayesinde Suriye iç güvenliği, iç barışını, huzurunu adım adım sağlıyor. Bu arada inanılmaz diplomatik ilişkiler geliştirdi. Bu da tabii Suriye ekibinin, yani görünüyor mevcut ekip o İdlib'de kent yönetiminde devlet yönetmeni ne olduğunu, pratiğini birkaç yıl yaşadılar ve Türkiye onlara ön ayak olduğu anlaşılıyor. Ve sonunda cidden devlet yöneten kadrolar çıktı ortaya ve Eşara işte başta Körfez ülkeleri olmakla birlikte, çünkü Körfez ülkelerinin tamamı İslami hareketlerden nefret ediyor, tiksiniyor. Diğer yandan siz söyleyin adını, Batılı ülkelerle de ilişkiler geliştirildi. Hatta Rusya bile kendileriyle görüşmek istedi. Türkiye görüşün dedi. Görüşmeyi kabul ettiler. Avrupa Birliği ile ve ayrıca İngiltere ile falan sık görüşmeler yaptılar ve sonunda her görüşmeden pozitif bir ülkelerine katkı sağladılar. Ambargolar kalktı. İşte bankacılık sistemi tanındı Körfez ülkelerinde, birkaç Körfez ülkesi IMF'teki borçlarını üstlendi bir ülke memur maaşları ödemeyi taahhüt etti. Başka bir ülke altyapı ve enerji, petrol kullanımı konusunda taahhütlerde bulundu ve harekete geçti. Yani Suriye adım adım her gün güzelliğe doğru gitti. Tabi bu arada güzelliğe doğru giderken emperyalistler, sömürgeciler de burada boş durmadılar. İşte Nusayri dinine mensup olan Nusayrileri harekete geçiyor. Arkadaşlar Nusayriliğin Alevilikle hiçbir ilgisi yok. Yezid ne kadar Alevi ise Nusayrilik de o kadar Alevidir. Nusayrilik ayrı, ayrı bir dindir. Ayrı bir kitapları vardır, ibadetleri ayrı. Onların Tanrı inancı farklı. Mesela onlar Allah'ın her yüzyılda bir şahsın bedeninde göründüğünü söylerler. Mesela işte 7. yüzyılda Hazreti Ali'nin bedeninde göründüğüne inanırlar. Ayrı bir Kur'anları vardır, ayrı namaz, ibadet şekilleri, ayinleri vardır. Neyse konuya gelelim. Nusayrileri başaramadılar. Dürzileri başaramadılar. Diğer İslamcı tırnak içerisinde terör örgütlerinden bazılarını harekete geçirdiler. Onları da başaramadılar. En son Kürtler üzerine oynayınca, daha doğrusu YPG, PKK terör örgütü üzerine oynayınca orada örgütün kurucusu terörist Öcalan kalktı, dedi ki biz emperyalizme hizmet ediyoruz. 2 yıldır biz birbirimizi boğazlıyoruz. Emperyalizm bizi birbirimize kırdırıyor. Öbür tarafta Türkler de Kürtler de bölgeyi de sömürüyorlar dedi. Öyle Kürtçülük bilmem ne yok, kapatın dükkanı dedi. Aynen böyle. Ve kapatmaya kararı aldılar. Şimdi YPG'nin ilişki içerisinde olduğu istihbarat servisi batılı ülkeleri ve İsrail ısrarla kapatma dükkanı diyor. O terörist Şahin, Ferhat Abdi Şahin, şimdi General Mazlum mu ne diyorsunuz? Onun esas adı Ferhat Abdi Şahin'dir. Şahincilo kod adını kullanırdı örgütte. Bu da diyor ki ya karşımda bir canavar dev açmış ağzını beni yutacak Türkiye. Siz Türkiye ile savaşabilir misiniz? İsrail ıslık çalıyor, yok diyor. Amerika yok diyor. Ne yapayım ben, teslim olacağım. Şimdi o teslim olma koşulları falan görüşülüyor. Kara haber kargacılara siz itibar etmeyin yok. İşte ayrı bir ordu olacak. Peşmerge statüsü bilmem ne. Ya öyle yaptınız bakın Körfez Harbi'nde Türkiye ortak etmediniz. Musul Kerkük gitti elimizden. Siz ulusalcı faşistler işte kendilerine Kuvayi Milliyeci denen hele o kurumu o bizim o Kuvayi Milliye Hareketi'nin adını kirletmeyin. Türkiye'de şu an işte 100 yılın başında 1800'lerin sonundan bu yana Türkiye'de yaşayan her Müslüman unsur, hatta bazı gayrimüslim unsurlar da tamamı Kuvayi Milliyeciydi. Mesela Orta Anadolu'daki Karaman Türkleri, Hristiyan Ortodokslar tamamı Kuvayi Milliyeci. Öyle Kuvayi Milliyeci'sin babanıza ait bir şey değil. Bu ülkede yaşayan herkes, her aile de Kuvayi Milliye'de mücadele etti. Her aile şehit ve şehitler verdi. Ve bunlar işte o dönemde engel oldular. Musul Kerkük gitti Türkiye'nin elinde. Şimdi Bilad-ı Şam, Yani Halep'ten başlayıp Lübnan'ın tamamını içine alan bölgenin de Türkiye'nin elinden, yani elinden derken işgalci falan değiliz. Orada adil, güvenlikli bir koridor, canlı bir hayat, terörsüz, savaşsız bir dünya ve ticareti kurulmasını istiyor. Ve şimdi onun da bozulmasını istiyorlar işte bizim ulusalcı. Gitti, ah ah Suriye gitti, gitti. Halbuki kendileri savaş döneminden bu yana sınırın öbür tarafına geçmediler. Geçtilerse en fazla Azez'e öyle o İHH'nın bizim Kızılay'ın yemekhaneler falan girip kaça kaça gelmişler. Ben onların ciğerini biliyorum. Neyse işin özeti arkadaşlar. Suriye'de gerçekten her şey iyiye gidiyor. Yatırımcı olanların, parası olanların Suriye'ye ne kadar erken gidip yatırım yaparsa o kadar karlı olacağını eminim. Erken gidip hükümetle sözle görüşmeleri yapın. Öyle hemen görüşmeler neticelenmiyor. Hükümetin de istedikleri var Suriye hükümetinin. Sizin işte o görüşmeler falan bir süre alacak, uzun bir süre. Zaten ilk siz başladığınız için ilk tercih edilecek olan ve ilk mesafeyi kat edecek olan sizsiniz. Bakın Suriye küçük, küçük bir ülke değil. Kuzey Irak toplamı 6-7 milyon. Her bütün Türkiye şirketleri oraya yüklendi. Suriye'nin nüfusu 20 milyonun üstünde arkadaşlar. Müthiş bir pazar. Ve gidin kazan kazan usulüyle orada yatırımınızı yapın. Her türlü işletmecilik yapılabilir. Balıkçılıktan tutun da madenciliğe, tarım ve hayvancılığa kadar işleri yapın. Suriye'de şimdi ne oldu en güzel? Özellikle en sona bıraktım. Avrupa Birliği'nin tamamı Suriye'ye yönelik ambargo, kısıtlama, mısıtlama her şeyi bugün resmen kaldırdı ve bugün fiil yürürlüğe koydu. Ne oldu hani Suriye batmıştı bizim kargalar, kuvvacılar, Atatürk maskeli korkaklar, Edirne ile Ardahan arasındaki toprağa tapınanlar ne oldu? Avrupa Birliği bile kaldırdı. Akıllı olun ya, akıllı. Ayıp, utanın ya, bu millete umutsuzluk aşılama, bu millete kara habercilik yapmayın, kargacılık yapmayın. Olanı anlatın. Olanı da anlamıyorsanız susun yahu. Susun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.